Evet, Murat askerden geldi. Öncelikle hoş geldin Murat.
Merhaba.
Ee, güzel bir galibiyetle geri döndün. Evet, karşılaşma hakkındaki düşüncelerinizi alalım beyler.
Öncelikle rakibi kutluyorum. İyi mücadele oldu. Seyir zevki yüksek bir maç oldu. Uzun süredir oynamıyorum ben. Biraz onun eksikliğini hissettim. Kondisyonum yetmedi diyebilirim. Ama galip geldiğimiz için mutluyum. yetmiş iki Batman olarak önümüze bakacağız. Daha iyi olacağız.
Suat yine kaçırdı golleri.
Suat bu aralar çok formsuz.
Yapacağımız bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Özel idmanlarına devam ediyor. O düzelecek.
Ali Ali maçtan önce dedi ki tıpım tıpta bile çaresi yok dedi. Doğru mu?
Kendisi marangozla anlaştı da orada bir şeyler yapabilir. <laughs>
Bakalım, bekliyoruz diyoruz. Bu arada İbrahim'in birkaç tane şutu vardı gerçekten de. Kaleci çok iyi çıkardı. Ama İbrahim'in de ne kadar teknik bir oyuncu olduğunu bir kez daha gö- görmüş olduk.
Aynen. İbo'nun yeteneklerinin herkes farkında. Kendisi de farkında ama bunu sahaya yansıtamıyor. Yansıttığında neler olduğunu hepimiz görüyoruz zaten.
Önceki sezonlarda sürekli itiraz eden bir İbrahim vardı. Bugün ama centilmen bir İbrahim gördük sahada.
Zaman geçtikçe İbo da bazı şeylerin farkına varıyor artık. Biraz profesyonelliği arttı diyebiliriz.
Er- ergenlikten çıkıyor diyebiliriz. Ergenlikten çıkıyor diyebiliriz.
Ona hastane çare bulduk.
<laughs> Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz beyler.
Eyvallah.
Sağ olun.